Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, şimdi yine Sohbet-ü Tefasir'den Fatiha Suresinin tefsirine inşallah başlayacağız. Tefsiru Suretil Fatiha, Fatiha Surenin tefsiri. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Buradaki hamd istigrak manası vardır. Yani bütün hamdler, bütün hamdler burada istigrak manası vardır. Allah'a olan bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bütün hamdler Allah'a mahsustur. İstigrak manası olduğunu bilelim. Er-Rahmanir-Rahim, o Rahmandır. Rahman sadece dünyadaki bütün canlılara, yani kainattaki bütün her şeyin üzerinde rahmet sahibidir. Yani sadece insana değildir. Bütün kainattaki her şeye. Rahim ise değerli kardeşlerim, Rahim ise sadece ve sadece müminlere acıyan, merhamet eden, o da ahirette ne yapacak? Cenab-ı Hak acıyacak. Maliki yevmiddin, din gününün sahibidir. Hesap ve ceza gününün sahibidir. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım isteriz. İhdinas sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yola ilet. Bizi sırat-ı müstakime ilet. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. O yol ki nimet verdiklerinin yolu. En'amte, senin nimet verdiklerinin, kendilerine nimet verdiklerinin yolu. Gayril mağdubi burada gazap olunanların yoluna değil, gazap olunanlar Yahudiler, aleyhim veleddallin ve sapıtanlar, sapıtanlar da kimler? Hristiyanlar. Gazap olunanların ve sapıtanların yoluna değildir. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime, nimet verdiklerinin yoluna ilet diye dua ediyoruz Fatiha'da. Şimdi buradan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Beyne yedey suretil kerimeti. Bu ne demek? Bu bütün surelerde zaten geçecek. Bu surenin Ön sözü demek. Yani bu surenin ön sözü, ön sözünden başlayalım. Hâzihi suretul kerimetu mekkiyetun. Bu sure nedir? Mekkidir. Hâzihi suretul kerimetu mekkiyetun. Bu sure Mekke'de inmiştir. Mekkiyetun, Mekke'de inmiştir. Ve ayatuha seb'un bil icma'i, icma ile 7 ayettir. 7 ayettir. Ve tusemma, bunu meçhul sayarsak ve tusemma isimlendirilir. İsimlendirilir. O zaman bunu naib-i fail yaparız. El Fatihatu. Fatiha diye isimlendirilir. Liftitahil kitabil azizi biha. Evet. Aziz olan kitabı başlangıcı için, yani bununla başlaması için Cenab-ı Hak ne yapmıştır? Aziz olan kitabı bununla, yani Fatiha ile başlatmıştır. Haysu, bundan dolayı da inneha evvel Kur'ani, Kur'an'ın ilkidir. Kur'an'ın ilkidir. Fit tertibi, tertipte. Yani sıralamada Kur'an'ın ilk suresidir. Tertipte. La fin nuzuli, yani indirilişte, nüzulde ise ilk sırada değildir. Nüzulde farklıdır. Nüzulde ki sırasını tam net olarak bilemiyorum ama nüzulde ilk inen ayet nedir? İkra bismi rabbikellezi halak. Alak suresinin ilk 5 ayetidir. Yani Kur'an'ın ilk indirildiği ayetleri İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak diye başlayan bu ayetler ilk indirilen ayetlerdir. Ama tertip olarak Kur'an'ın ilk neyidir? Suresidir. Fatiha ile başlar Kur'an. Ve hiye ala kısariha ve vicazetiha, kısariha, kısa olmasıyla birlikte ve vicazetiha, bu da aynı şekilde kısa olması yönüyle kad havet ma'aniyel Kur'anul azim. Evet. Yüce olan Kur'an'ın manalarını ne yapmıştır? Kapsamıştır. Yüce olan Kur'an'ın manalarını kapsamıştır. Evet.